Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda sadaka vermedikçe asla iyiye, hayra, takvaya, Allah'ın rızasına erişemezsiniz. Allah'ın rızasına erişebilmenin şartlarından birisi de demek ki sevdiklerimizden infakta bulunmaktır. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Her ne sarf ederseniz şüphesiz Allah onu hakkıyla bilen ve onun mükafatını verendir. Tevrat indirilmeden önce İsrail'in yani Yakup'un kendisine haram saydığı şeylerin dışında İsrailoğullarına bütün yiyecekler helaldi. Onlara de ki, eğer doğru söylüyorsanız asıl Tevrat'ı getirin de onu güzelce okuyun. Yoksa haram ve helal sizin dediğiniz gibi değildir. Artık kim bundan sonra da haram ve helal hakkında Allah adına yalan uydurursa, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. İşte Al-i İmrân suresinde zalimleri tanımlarken Allahu Teala'nın dikkatlerimizi çektiği bir husus vardır. O da nedir? Artık kim bundan sonra da haram ve helal hakkında Allah adına yalan uydurursa, demek ki insan Allah adına yalan uydurduğunda zulmetmiş oluyor, zalim olmuş oluyor. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Ey Muhammed! De ki, Allah doğru söylemiştir. Helal ve haramlar, emir ve nehiler onun bildirdiği gibidir. Artık onların değil, şirkten uzak, Allah'ı bir tanıyarak İbrahim'in dinine uyun. O, müşriklerden değildi. Şüphesiz insanların ibadet ve ziyareti için kurulan çok mübarek ve alemlere hidayet kaynağı olan ilk ev, ilk mabet Mekke'deki Kabe'dir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. İşte insanların ibadet ve ziyaret için kurulan ilk mabet nerededir, nerede kurulmuştur diye karşımıza gelebilir. Cevap Mekke'dir. Bekke diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Orada Kabe'nin mabet olduğunu gösteren apaçık deliller ve İbrahim'in makamı vardır. Orada mabetin delili nedir? İşte Kur'an İbrahim'in makamı vardır orada diyor.
Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Kim oraya girerse emniyette olur. Oraya gitmeye bir yol, imkan bulabilen kimseye Beytullah'ı hac etmesi, Allah'ın hakkı olarak o kimseye farzdır. Kim de bunu reddeder de küfre saparsa, küfrü kendi aleyhinedir ve şüphesiz Allah bütün alemlerden müstağnidir. Kimseye ihtiyacı yoktur. De ki, ey ehli kitap! Allah yaptığınız her şeyi görüp dururken niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? De ki, ey ehli kitap! Artık İslam'ın gerçekleri gösteren bir din olduğunu görüp bildiğiniz halde niçin onu eğri göstermeye yeltenerek müminleri Allah'ın yolundan çevirmeye çalışıyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Ey iman edenler! Eğer kitap verilen Hristiyan ve Yahudilerden herhangi bir gruba uyarsanız, onların İslam'a aykırı hallerini ve yaşayış şekillerini, plan ve programlarını benimseyip, kendinizi onlara benzeme ve beğendirme tavrına ve yarışına girerseniz, iyi bilin ki onlar sizi ve neslinizi imanınızdan ve manevi değerlerinizden koparıp birbirinize hasım yapar, sonra küfre, kafirliğe döndürürler. Burada da iman edenleri Allahu Teala Yahudi ve Hristiyanlara uymama konusunda uyarıyor. Şayet onlara uyulduğunda müminleri bekleyen tehlike nedir? İşte onlar müminleri imanından koparıp hatta tekrar küfre döndürme tehlikesiyle karşı karşıyadırlar. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Size Allah'ın ayetleri okunduğu ve içinizde de onun Resulü bulunduğu halde nasıl küfre, kafirliğe saparsınız? Kim küfürden sakınıp Allah'ın dini İslam'a sımsıkı sarılırsa, muhakkak o doğru bir yola iletilmiş olur. Ey iman edenler! Gücünüz nispetinde Allah'ın emrine uygun yaşayın, aykırılıktan sakının ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Değerli izleyenler, burada da Allahu Teala kulunun gücü nispetinde Allah'ın emrine uygun yaşamasını talep ediyor ve aykırılıktan sakınmamızı bizden istiyor ve ancak Müslümanlar olarak ölmemizi emrediyor. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Gücünüz nispetinde Allah'ın dinine uymamız gerektiği.
Hepiniz toptan Allah'ın ipine yani Kur'an'a sımsıkı sarılın. Onu hayata hakim kılın, ihtilaf ve tefrikaya düşüp fert fert, grup grup parçalanıp ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki İslam nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kabileler idiniz de Allah kalplerinizi İslam'da birleştirdi. İşte onun İslam dini nimetiyle hepiniz kardeş oldunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında iken oradan sizi İslam ile O kurtardı. İşte Allah ayetlerini size böylece açıklıyor ki doğru yola eresiniz. Bu ayette de Allahu Teala Kur'an'ı Allah'ın ipi olarak nitelendirmiştir. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. İçinizden herkesi hayra çağıran, iyiliği yani meşru şeyleri, tevhidi ve salih ameli emreden ve kötü olandan men eden bir ümmet, bir topluluk oluşsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Burası da içimizden iyiliği emreden, kötülüğü nehyeden bir topluluğun olması gereği Allahu Teala'nın emridir. Bu da soru olarak karşımıza gelebilir. Ey müminler! Siz kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılan ve ihtilafa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için kıyamette çok büyük bir azap vardır. O günde bir takım yüzler ağaracak, bir takım yüzler de kararacak. Yüzleri kararanlara gelince onlara iman ettikten sonra Allah'ın emirlerini tanımayıp inkara, küfre saptınız ha? İşte küfre sapmanıza, inkar etmenize karşılık azabı tadın denilecek. Burada yüzleri kararanlar kimlerdir? Niçin cezalandırılmışlardır? Bu da soru olarak karşımıza gelebilir. İman ettikten sonra küfre sapanlar, yüzleri kararanlar olarak nitelendirilmiştir ve onlara azabı tadın denilecektir. Yüzleri ağaranlar ise Allah'ın rahmeti içinde cennettedirler. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Ey Muhammed! İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana gerçeği bildirmek üzere okuyoruz. Allah alemlere hiçbir surette zulmetmek, haksızlık etmek istemez.
Göklerde ve yerde olanlar Allah'ındır. Bütün işler hesap için ancak Allah'a döndürülür. Ey Muhammed ümmeti! Dininiz sayesinde siz insanların iyiliği için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü iyiliği emreder, kötülüğe engel olur ve Allah'a hakkıyla inanırsınız. Eğer ehli kitap, yani Yahudi ve Hristiyanlar da sizin gibi iman etmiş olsalardı, elbette onlar için hayırlı olurdu. Gerçi onlardan bir kısmı iman etmişlerdir. Fakat onların pek çoğu dinden sapmış kimselerdir. Değerli izleyenler, burada da Hz. Muhammed ümmetini en değerli ümmet olarak nitelendiriyor Allahu Teala. Neden böyle bir niteleme var? Onu da ayet kendisi belirtiyor. Hz. Muhammed ümmetinin iyiliği emrettiği, kötülüğü nehyettiği, hakkıyla iman etmiş olduğu burada dile getirilmektedir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Ey Müslümanlar! O dinden sapanlar ve İslam karşıtı olanlar eziyet etmenin dışında size asla zarar veremezler. Sizinle savaşacak olurlarsa da geri dönüp kaçarlar, sonra onlara yardım da edilmez. Onlar, Yahudiler, nerede bulunurlarsa bulunsunlar Allah'ın ahdine ve mümin insanların ahdi ve himayesine sığınanlar hariç, üzerlerine zillet, aşağılık damgası vurulmuştur. Artık onlar Allah'tan bir gazaba uğradılar ve üzerlerine miskinlik ve aşağılık damgası vuruldu. Bu onların Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri ve haksız yere peygamberleri öldürmeleri sebebiyledir. Bu da onların asi olmalarından ve haddi aşmalarındandır. İşte burada da Yahudilere Allahu Teala artık onlar Allah'tan bir gazaba uğradılar ve üzerlerine miskinlik vuruldu diyor. Niçin gazaba uğradıklarını da ayetin devamında ifade ediyor. Bu, onların Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri ve haksız yere peygamberleri öldürmeleri sebebiyledir. İşte bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Onların hepsi bir değildir. Ehli kitap içlerinden artık Müslüman olup Allah'ın emirlerini tutan, Gece vakitlerinde Allah'ın ayetlerini okuyan ve secde edenler vardır. Bunlar gerçekten Allah'a ve ahiret gününe inanırlar, iyiliği emreder, kötülüğe engel olurlar ve hayır işlerinde yarışırlar. İşte bunlar Allah katında iyilerdendir. Ehli kitaptan da iman eden iyilerden sayılanlar vardır. Onların bu ayette sayılan özellikleri nelerdir diye de karşımıza soru gelebilir. Onun cevabı da 114. ayeti kerimede bakın. Allah'a ve ahiret gününe inanırlar, iyiliği emreder, kötülüğe engel olurlar ve hayır işlerinde yarışırlar. Allah'ın emirlerini tutarlar. Bir önceki ayette ifade ediyor. Gece vakitlerinde Allah'ın ayetlerini okur, secde ederler. İşte onların iyilerden sayılanlarının özellikleri de bunlardır Yahudilerden. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Yaptıkları hiçbir iyilik asla inkar edilmeyecek, mükafatı verilecektir. Allah takva sahiplerini, emirlerine uygun yaşayanları çok iyi bilendir. O küfre sapan, inkar edenlere gelince, onların ne malları ne de evlatları Allah'ın azabına karşı kendilerine asla fayda vermeyecektir. Onlar ateş ehli, cehennemliktirler. Onlar hep orada kalacaklardır. Onların bu dünya hayatında yaptıkları harcamaların hali, kendi kendilerine zulmetmiş bir topluluğun ekinlerini vurup da onu mahveden, dondurucu soğukluktaki bir rüzgarın haline benzer. Sadaka ve hayırlarının ahirette kendilerine hiçbir faydası olmaz. Doğrusu Allah onlara zulmetmedi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmektedirler. İşte burada da küfre sapanların durumu, dünya hayatında bir topluluğun durumuna benzetilmektedir. Onların bu dünya hayatında yaptıkları harcamaların hali diyor Allahu Teala, kendi kendilerine zulmetmiş bir topluluğun ekinlerini vurup da onu mahveden dondurucu soğuktaki bir rüzgarın haline benzetilmektedir. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Yani Allah'ın emrine uygun yaşamayanların dünyada yaptıkları iyilik diye nitelendirdikleri bazı davranışlar yok hükmündedir. Ayet-i kerime öyle buyuruyor. Yani bir soğuk rüzgar insanların ürünlerini nasıl mahvedip alıp götürüyorsa, Allah'ın emrine uygun yaşamayanların yaptığı ufak tefek iyilikler de böyle soğuk bir rüzgarın alıp götürdüğü gibi mahvolup yok olup gidebiliyor. Ayet-i kerime bize onu anlatıyor.
Ey iman edenler! Sizden olmayanı sırdaş ve dost edinmeyin. Çünkü onlar sizin dininizi ve düzeninizi bozmaktan geri durmazlar. Daima size sıkıntı verecek şeyleri arzu ederler. Hakikaten onların aşırı kin ve düşmanlıkları ağızlarından taşıp ortaya çıkmıştır. Gönülde gizledikleri kin ise daha büyüktür. Eğer düşünürseniz size ayetlerimizi böylece açıkladık. Allah-u Teala bu ayet-i kerimede de müminlere sizden olmayanları dost edinmeyin buyuruyor. Neden dost edinilmemesi gerektiğini de ayetin devamında açıklıyor. İşte burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Çünkü onlar sizi bozmaktan geri durmazlar. Daima size sıkıntı verecek şeyleri arzu ederler buyuruyor Allah-u Teala. İşte bunun için müminler müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmemelidir. İşte siz müminler öyle kimselersiniz ki onlar Allah'a ve İslam'a karşı cephe alanlar, sizleri sevmedikleri halde siz onların peygamberlerini tasdik edip sever ve bütün kitaplara inanırsınız. Onlar ise ancak size rastladıkları zaman iman ettik derler. Kendi başlarına kaldıklarında size karşı öfke ve kinlerinden parmaklarının uçlarını ısırırlar. Resulüm de ki öfkenizden ölün, geberin. Şüphesiz Allah gönüllerdekini hakkıyla bilendir. Burada da değerli izleyenler, müminler öyle kimseler ki onlar sizleri sevmedikleri halde siz onların peygamberlerini tasdik edip sever ve bütün kitaplara inanırsınız buyuruyor Allahu Teala. Onlarsa iman ettik derler ama kendi başlarına kaldıklarında size karşı öfke ve kinlerinden parmaklarını ısırırlar diyor. Müminle münafığın veya müminle kafirin farkını da bu ayeti kerime ortaya koymaktadır. Müminler peygamberler arasında ayrım yapmazlar, kitaplar arasında ayrım yapmazlar ve onlara inanırlar. Müminlerin özellikleri de yine karşımıza soru olarak gelebilir. Size bir iyilik dokunursa onlara içten içe fenalık gelir, sıkıntı basar. Size bir kötülük sıkıntı dokunursa onunla sevinirler. Eğer sabreder, Allah'ın emrine uygun yaşarsanız, onların hilesi size hiçbir şekilde zarar vermez. Elbette ki Allah'ın ilmi ve kudreti onların yaptıklarını kuşatmıştır.
Müminler hakkında kötülük düşünenlerin zararlarından emin olmak istiyorsak bu ayeti kerime bize eğer sabreder Allah'ın emrine uygun yaşarsanız onların hilesi size hiçbir şekilde zarar vermez buyuruyor. İşte onların hilelerinden kurtulmanın yolu da bu ayeti kerimede karşımıza soru olarak gelebilir. Ey Muhammed! Hani vaktiyle sen Medine'de savaş için durulacak elverişli mevzilere müminleri yerleştirmek üzere ailenden sabah erkenden ayrılmıştın. Allah sözlerinizi hakkıyla işiten ve niyetlerinizi bilendir. Değerli izleyicilerimiz, Al-i İmrân suresinin mealini sizlerle paylaştık. Allah'a emanet olun.